Ey dost, hadi gel şiir okuyalım.
Özlemek, ölmekten sadece iki harf fazla be çocuk. Sesimde ne var biliyor musun? Söyleyemediğin sözcükler var. Umut belki de gelecek sayfadadır. Kapatma kitabı. Sen bakma bu kadar hüzünlü şeyler yazdığıma. Ben çok gülerim ve gülerken kimse yalan olduğunu anlamaz. Uğraşmayı bırak artık dünle ve dündekilerle. Bir de hep yanında olanlarla yarına bakmayı dene. Bazen diyorum ki ne olacaksa söyle gitsin. Sonra diyorum söyleyince ne olacak? Sus bitsin. Küçükken anneme mezarlıktan korkuyorum dediğimde ölüden değil diriden kork demişti. Zamanla anladım ki annem yine haklıydı. Oyuncağın kırıldı diye üzülme çocuk. Büyüyünce kalbin paramparça olacak. Düşenin dostu olmaz derler kimileri. Sanki ayakta olanın dostu çokmuş gibi. Yarın bizi beraber görenler kimdi o yanındaki diye sorarlarsa beni detaylı anlatma. Kısaca ömrümün geri kalanı dersin. Yaşayanlar unutmuştu bizi. Biz öldüğümüzle kaldık. Mutlu olmanın yolunu karşındakini mutlu etmek sanıyorduk. Yanıldık. Çünkü ne kadar mutlu ettiysek o kadar yalnız kaldık. Ey dost!